Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Şimdi ben Süleyman'la Red Ball dört oynuyorum. Rana yanımızda olmadığı için tabi biliyorsunuz ben Süleyman'la kardeşim ama Rana bizim kuzenimiz. O yüzden o başka yerde şimdi evinde oturuyor ama biz de başka bir evdeyiz de.
İşte önden hadi.
Giriyor işte. <laughs> Anlayın siz artık. Bu Red Ball dörtün üçüncü bölümü. Şimdi arkadaşlar sekizinci bölüme başlayacağız.
Sekize yaşım.
<laughs> Süleyman'ın yaşı.
Oh yeah.
Bu ya.
<laughs> Ay ödüm patladı.
Şu köprüyü indireceğim.
Ödüm patladı. Ah.
Ah, bastım kafasına. Şimdi buradan atlamam gerekiyor. O yüzden.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza.
Ya pa. Ya, tamam. Kafasına bastım.
Yanana bassın.
Buradan da oh. Şimdi ben bunu itebiliyor muyum?
Checkpoint.
Dur. Diğer tarafa geçeceğim.
Bakalım.
Böyle mi itiyorum? Ne yapıyorum?
Öyle yapıp fırlayacak mı lan bu ne?
Ne yapıyorum ben?
Anam. Ana!
Aha öyle yaptım.
Ana!
Ana ona vurdu.
O da gitti.
Keşke. Ah, yaptım.
<laughs> Sonunda. Aa, çift zıpladın. O nasıl oldu?
Evet, çift zıplama var ki. Tabii sen bir sonraki bir önceki videomda olmadığın için Red Ball dörtü de çok bilmiyorsun sanırım. Dur, önce şunu iteceğiz. Nasıl iteceğiz? <laughs> Araba gitti. Şu. Heh, öyle yaptım. Şimdi de heh, nasıl yapacağım?
Ana. Dur o.
Ha. İyi.
Neyse dur. O oradan gitmesin diye yapılmıştır belki.
İyi. İyi.
Belki onsuz yaparsın belki.
Bakayım. Yapamıyorum. Aa.
Ana dur. Ana. O ne lan?
Oraya çıkınca oraya atlarım.
Dık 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 dık. Ah, ana ay ah.
Dur. Şöyle bir ittireyim. Sonra da böyle olmuyor ki.
Uy. Dur belki arabaya ihtiyaç vardır. Ne dersin?
Tamam.
Arabayla döndüreceğiz belki. Dının dının dın dının. Dının dının dın dının. Ha, bunun üstüne koyacağız, sonra bundan götüreceğiz.
Nasıl?
Arabanın üstüne koyup götüreceğiz. Neyse boş ver.
<laughs>
Biz gene gücümüzle yaparız. Bu çok güçlü.
Süleyman, yani pek güçlü olduğumuz söylenemiyor.
Ya bir ya şu dairenin bir kolu olsa ya.
<laughs> Daha şu Red Ball dörtün kolu olsaydı güzel olurdu. Evet.
Ne bağırıyorsun Süleyman? Aa, ama biz buraya geçelim. Biz buraya bir geçip gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu bunun üstüne e, yaptım. Onu ittirdim. Şimdi de böyle geçebilecek miyiz ona bakacağım. Aa!
Oldu la.
Oldu. Şimdi bunu böyle yapacağız.
Şimdi o yıldızı almak için onu oraya atladık mıydı?
Yes.
Yes, yaptık la.
Bu iş bizim işimiz. Dur.
Dur, onun üstünden oraya atla. Hı, bıdık. Dur şunun üstüne atla, oradan buradan atlarsın.
Nasıl atlayayım? Oraya çıkıp da atlamıştım ben.
Hı, hı, hı ya.
Of. <laughs> Bu sefer de bunu yapamıyoruz.
Çift zıpla bir. Çift zıpla.
Çift zıplıyorum. Olmuyor ki.
Dur şuraya atla, belki orada saklanır.
Olmuyor işte.
Bir dene.
Tamam. Bak.
Denemeden göremez.
Olmuyor.
Ama üstüne atlayamadın.
Olmuyor. Oraya atlayamıyorum. Az önce ben oraya nasıl çıkmıştım?
Havada hareket ediyor. Ya. Gördün mü?
Başardım.
Gördün mü? Gördün mü?
Gördüm gördüm tamam.
Gördün, gözün var. Geldik.
Şimdi e, diğer bölümdeyiz.
Anne.
Kafasına. Dur önce bir şunu ittireyim. Vur kafasına, tamam.
Hmm.
Ama dur şurada ne var?
Burada ne var?
Hmm.
Yıldız.
Gördük bir şeyler. Dur.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arada kanalımı kapatacağım. Sizde kapanmamış olabilir çünkü e, ben kapatmak pek ezberimde değil.
Yani yani Süleyman daha kanalına video çekmeyecek arkadaşlar.
Altı ay oldu. <laughs>
Kutu düştü.
Üzüldü.
Kutu düştü.
Üzüldü.
<laughs> Üzüldü. Aa.
Oradan çıkmak için kutu lazım. Biz üzüldük.
Ama biz böyle çıkmayı deneyeceğiz.
Biz üzüldük. Biz üzüldük.
Aa. Bunu buraya koy.
Sonra onu getireceğiz, buraya koyacağız, zıplayacağız.
Hmm. Buradan direkt zıplayacakmışız. Dur o zaman öl, öl nasıl öleceğiz? <laughs> Dur en baştan başlayak şöyle.
Yıktı. Aa, en baştan başlayınca canımız fulleniyor. Bu iyi bir şey.
Güzel fikir ha. Bak şimdi. Önce şunu, bunu ellemiyoruz şimdi. Şimdi tamam. Şimdi bunu ittiriyoruz. Buraya köprü yaptık.
Artık o düşmeyecek.
Evet. Şimdik.
Şunu ittiriyoruz.
Arkadaşlar şey bu arada benim videolarım siz ben bir daha kendi kanalıma video atmayacağım. Ee, ama Merve'nin kanalında Merve ile birlikte video atmaya devam edebiliyorum.
Hı hı.
Edebileceğim.
Mesela Minecraft yapı, yapı kapışması da e, yakın zamanda gelebilir. Haberiniz olsun. Süleyman.
Evet.
Süleyman.
Allah. Şey gibi dönmüyor mu?
Aa.
Şey su değirmeni oviye.
Hmm.
Ne yapacağız bunda? Oradan çift zıplayarak atlamak oviye.
<laughs> Ama tamam da dur.
Yapabilir miyiz? Yapabilir miyiz?
Bir şeyler yapacağız da ne yapacağımızı bilmiyorum.
Çift zıpla. Havada zıplaman olur zaten.
Şey, bunu şu tarafa döndürsek. Yani yukarı olur mu? Aa, evet. Dur bir önce.
Hı, ya. Onu aldık.
Hmm, tamam tamam. Şimdi anladım. Ben sandım ki bu e, şeyi dur yukarı yukarı.
İvon, ironi. Gınının. O ya yeter.
Eh. Biz de bunları yaparken siz de like'sını, like'larınızı atarsınız.
Bize bu ne küçük neyse daha neler.
<laughs>
<laughs>
Süleyman dilenmeye başlıyordu arkadaşlar. Hop. Bu video diğerlerinden birazcık daha uzun oldu. Üf. Yani ah, olmuyor. Hop.
Hoppadak lay ninay no ninay no.
Oh.
Orada çift zıplamasaydın şu anda ölmüştü.
Yaptım. Aa, <laughs> üzüldük.
Üzüldük. Ve oradan atla. Oradan atlarsın.
Tamam.
Nine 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 no.
Yes.
Nine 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 no no no.
<laughs> Arkadaşlar seviye on burası da. Bu videonun da e, burada bu videonun da burada sonuna geliyoruz. E, bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. E, yorumlara yazarsınız e, bir sonraki video hangisi olsun. Minecraft yapı, yapı kapışması olur, Red Bull olur. E, beğeni ve like gelirse bu videoların da devamı gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.